بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين.
Kur'an'ı sana indirip onu okumanı, tebliğ etmeni ve muhtevasına göre hareket etmeni farz kılan Allah elbette seni varılacak yere döndürecektir. De ki, kimin hidayet getirdiğini, kimin besbelli sapıklık içinde olduğunu Rabbim pek iyi bilmektedir.
Hocam, buradaki mead kelimesinin nekire gelmesinin acaba bir nüktesi var mıdır?
Evet. Bir kere Mekke'ye dönüşü, yeniden Mekke'ye dönecek işaret ediliyor burada. Bir de esasen ruhunun ufkuna yürümesine de işarette bulunmuş olabilir. Şimdi maat ahirete de deniyor malum. Hem maskatı reisi hem de aynı zamanda maadı.
Kur'an ilk musikisi Leratü'deki meddi lazım o dönüş yolunun çetrefilli çetin yollardan geçtikten sonra.
Evet, olabilir. O bir hatta da güzel yapmışlar onu malum. Benim odamda levha vardı.